Hani içimiz burkulur, üzerimize kasvet bulutları yağar, her tarafımızdan dünya bizi daraltır ya. İşte o anlarda En'am suresi elli dördüncü ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Efendim, ifadedeki belagate, Rabbimizin özellikle bu ifadeleri kullanmasındaki inceliğe dikkat edelim. Ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Sizin Rabbiniz, evet senin Rabbin ey kardeşim, hepinizin Rabbi, sizin Rabbiniz ala nefsihir rahme, nefsine, kendi nefsine rahmeti yazdı. Yani kesin, artık bu bir ihtimal değil. Allah'ın rahmeti var değerli kardeşim. Allah'ın merhameti, lütfu var senin üzerinde. Rabbukum ifadesindeki tatlılığa bakar mısınız? Evet, alemlerin Rabbi demedi Rabbimiz, sizin Rabbiniz dedi. Yani Rabbimiz sana bana hitap ediyor değerli kardeşim. Evet, bizim Rabbimizin rahmeti gadabını geçmiştir değerli kardeşim. Rabbimizin rahmeti var. Rabbimizin merhameti var. Rabbimizin lütufları var. Senin üzerinde, benim üzerimde, bütün kainat üzerinde lütufları var. Ve eğer onun lütufları olmasaydı zaten biz ayakta kalamazdık, öyle değil mi değerli kardeşim? O zaman muhterem kardeşim, ey insan, sen değerli bir varlıksın. Ey kardeşim, ümitsizliğe kapılma. Bütün yaşadığın olumsuzluklar karşısında unutma ki senin Rabbin nefsine rahmeti yazdı.